Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, değerli meslektaşlar, değerli dostlar, hadiste e, metin tenkidi, daha doğrusu hadiste e, uygulamalı olarak bir rivayetle karşılaşıldığında atılacak adımlar e, zinciri ve silsilesinin bir halkası olarak e, metin tenkidi e, konusuna kadar e, gelmiştik. Tabiatıyla metin tenkidi ile ilgili olarak daha önce de bazı açıklamalar e, yapmak gerekiyor. Ancak e, metin tenkidine geçmeden önce e, metinle ilgili olarak atılması gereken e, adımları özetle, e, daha doğrusu hadis ile ilgili, metinle de ilgili değil, bir hadis rivayetiyle karşılaştığımızda e, bir vaazda, bir sohbette, bir gazetede, bir dergide, bir e, kitapta, makalede, nerede olursa olsun herhangi bir biçimde Peygamberimizin şöyle dediği, e, Peygamberimizin şöyle dediği, şöyle yaptığı, şöyle buyurduğu, şunun sünnet olduğu şeklinde e, ifadelerle e, karşılaşılabilir. E, bu durumda atılacak uygulamalı adımlar nelerdir sorusuna e, on e, başlık altında e, bunları toplayabileceğimizi söylemiştik. Bunları kısaca Türkçelerini bir daha ben vereyim. E, daha sonra Arapçalarını da vereyim. Arapçası, e, Arapça açısından yapılacak e, çeviride eğer daha iyi bir çeviri söz konusu olursa e, bunu da bana iletirseniz onları da düzeltip daha estetik, daha şık bir e, metin e, başlık ortaya koymuş oluruz. E, birincisi nereden bildin yasasıydı. Bunun üzerinde durduk. Daima Hazreti Peygamber ve dönemi hakkında birisi konuştuğu zaman mutlaka ve mutlaka e, mutlaka ve mutlaka onun kaynağını sormamız gerekiyor. Kaynağını e, belirtemeyen, nereden duyduğunu, nerede okuduğunu, nereden bildiğini söyleyemeyen hiçbir kimsenin E, Peygamberimiz hakkındaki sözlerine, iddialarına, ondan yaptığı nakillere hiçbir biçimde itibar edilmez. Ondan sonra bir kaynak verdiği zaman zikrettiği kaynağın gerçekten kaynak mı değil mi, hadis kaynağı mı değil mi, onun sorgulaması yapılacak. Hadis kaynağı olarak da e, Hazreti Peygamber ve dönemine ait bilgileri isnatlı olarak bir araya getirmeyi amaçlayan eserleri göstermiştik. Bunlar özellikle hadis kitapları, Siyer, Magazi, Şemail kitapları, İslam tarihinin erken dönemine dair kitaplar. Onun dışında da yine erken dönemde tefsir, fıkıh, kelam, tasavvuf çeşitli alanlarda yazılmış eserlerde de bol miktarda hadis rivayetine rastlamak mümkün. Özellikle erken dönemde ilk hadis kitaplarının işte Kitab-ı Zühd gibi, Kitab-ı Salat gibi, Kitab-ı Edep gibi belli bir konudaki e, rivayetleri bir araya toplamayı, bir araya getirmeyi amaçlayan eserler. Bunlarda da bol miktarda rivayet vardır. Ama önemli olan şu, hadis kaynakları e, Hazreti Peygamber dönemine ait bilgileri isnatlı olarak bize aktarmayı amaçlayan eserlerdir. Onun dışında daha sonraki geç dönemlerde de e, hadis kaynağı niteliğinde olmayan ancak içerisinde isnatlı olarak hadis rivayetleri barındıran eserleri de nazar itibariyle tabii ki incelemek için rahatlıkla alabiliriz. Burada belirleyici kavram isnat. İsnat, isnadı olmayan hiçbir hadisin hiçbir biçimde değerlendirilmeye alınamayacağını bunu açık net olarak söyleyebiliriz. Üçüncüsü bu isnattaki ravilerin sorgulanması. Tek tek bu raviler güvenilir midir, güvenilir midir, değil midir? E, duyduklarını doğru dürüst aktarmakta mıdır, aktarmamakta mıdır? Mezhep taassubu var mıdır? Veyahut da siyasi ve dini veyahut da başka amaçlarla e, hadislerde müdahale, tahrif yapabilir mi? Hadis uydurabilir mi, uyduramaz mı? E, hafızası yerinde midir, değil midir? Buna benzer incelemeler. Bunlar da e, rical e, literatür dediğimiz, tabakat kitapları dediğimiz literatüre dayalı olarak yapılmaktadır. Ondan sonra e, metine gelmiştik. Şimdi metin e, içinde e, bir hadisi incelediğimiz zaman tek bir hadisten bahsedilemeyeceğini artık iyice öğrendik. E, İnnemel amal hadisi değil, innema, innemel amal hadisleri, veda hutbesi değil, veda hutbeleri, miraç hadisi değil, miraç hadisleri gibi. Çünkü bu e, miraçla ilgili isnatları ve metinleri birbirini tutmayan, birbirinden tamamen farklı yüzlerce rivayet söz konusudur. Hemen hemen her konuda durum budur. Dolayısıyla hangisi Miraç hadisidir? Herhangi birisini çekip diğerlerini dışlayarak Miraç hadisi olarak takdim etmek mümkün değil. O yüzden e, çoğul kipiyle bunlar artık anlatılması gerekir. Bu noktada yavaş yavaş metne yaklaşmış oluyoruz. İlk yapılacak şey bir e, metin tenkidine geçmeden önce E, metin tenkidine tabi tutacağımız metnin e, gerçekten sağlam bir metin olup olmadığını e, tespit etmek, bir sağlam bir metin ortaya koymak, Hazreti Peygamber'in ağzından çıkana en yakın olduğunu tahmin ettiğimiz bir metni inşa etmek. Bunun e, detaylarını e, zaten daha önce ele almıştık. E, onun akabinde metin tenkidi, e, ondan sonra e, amel edilmesi için gerekli şartlar, e, sekizincisi e, rivayetin e, epistemolojik değeri, yani sahih dediğimiz zaman ne anlama geliyor, hasen dediğimiz, zayıf dediğimiz, uydurma dediğimiz, mütevatir ne dediğimiz, buna dair de epey bir değerlendirme yapmıştık. Sonra e, diyelim e, bir e, metin te, metin tetkiki ve metin tenkidinden sonra e, Peygamberimize isnadı da sağlam olan, Peygamberimize ait olma ihtimali yüksek olan bir metinle karşı karşıya kaldığımızda bu defa bunu nasıl anlayacağız? Bu anlamanın ilkeleri nedir? Bunlar üzerinde durulacak. Daha sonra da bu anladıktan sonra bu anladığımız manayı, ilkeyi, prensibi, değeri, kuralı, normu yirmi birinci yüzyıl şartlarında mevcut herkes kendi şartlarını nasıl aktaracak, nasıl uyarlayacak, nasıl yorumlayacak? Burada da yorumlamanın ilkeleri olarak on başlıkta. Bunları Arapça ben şöyle çevirdim ama daha güzel çeviri yapanlar olursa onları e, memnuniyetle düzeltebiliriz. Birincisi kanun min eyne alimt. Kanun min eyne alimt. İtneyn sual anil mazdar evil masadir. Telata sual anil isnad evil esanid. Galiben el esanid. Arba'a sual anil ravi ve ruvat. Hamsa diraset metin el mutun ve bina nas muvahhad ve mütekamil. Diraset el mutun ve bina ev inşa nas muvahhad ve mütekamil. Sitte nakdül metin, nakdül mutun. Seb'a şurutul amel bir rivayat el hadisiye el makbule. Thamaniye el kıyme el ma'rafiyye lirrivayat sahihа vel hasene ve daife. Tis'a mebadi fehm nusus el hadisiye. العشرة مبادئ شرح وتفسير النصوص الحديثية لترجمتها إلى أرض الواقع. Böylelikle on başlık altında uygulamalı olarak hadislerle ilgili bizim takınmamız gereken tavırları on başlık altında sıraladık. Şimdi bunlardan metinle ilgili kısma gelmiştik. Metinle ilgili olarak tekrar bir daha vurgulayalım. Artık bugün günümüzde modern araştırmaların geldiği nokta odur. Hiçbir hadis rivayeti tek başına, tek bir isnatla, tek bir metinle değerlendirilmesi söz konusu değildir, mümkün değildir, doğru da değildir.
Çünkü e, Hazreti Peygamber'den bunun rivayet edildiğini varsayarsak tek bir metin, tek bir kanaldan gelmiş değildir. Aynı sözün farklı e, raviler tarafından farklı biçimlerde aktarıldığını görüyoruz. Bazen bir tek konudaki hadis rivayetinin yüzden fazla farklı isnatları ve tarikleri olabilmektedir. Buna dair e, bir örnek olarak da İftihar-ı Zaman'ın e, Chicago Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksanlarda yaptığı bir doktora tezinden bahsetmiştik. Orada Ettulut, Ettulutu Kethirun rivayetinin yüz yirmi dört tarikini, yüz yirmi dört farklı versiyonunu e, doktora tezi olarak incelediğinden bahsetmiştik. E, Taberi'nin Tehzibül Asar'ında da yine bir konuyu ele alacağı zaman o konuda tek bir noktada mesela innemel amali binniyat ise konu, onun bütün versiyonlarını toplayarak yirmi, kırk, elli, altmış, yüz kadar tarikini toplamadan kesinlikle karar vermemektedir. Dolayısıyla Taberi'nin bu e, üslubu veyahut da bu e, usulü bizler için de bugün örnek olacak, ışık tutacak bir e, niteliktedir. Doğru olan da budur. E, metin tenkidi yapmadan önce, önce elimizde sağlam bir metin olması lazım. Burada bazı karışıklıklar ortaya çıkmaktadır. Ben e, o karışıklıkları gidermek için bazı hususları dikkatinize sunmak istiyorum. E, metin tetkiki, e, Hazreti Peygamber'in ağzından çıkmış olana en yakın olabileceğini düşündüğümüz metni ortaya koyma çabasıdır. Buna e, Fransızca edisyon kritik deniyor veya tahkikli e, baskı deniyor. Yani metnin sağlıklı bir metin e, aktarım bakımından sağlıklı bir metin olup olmadığından emin olmak için bütün metinler bir araya getirilecek. Bunlar kronolojik sıraya dizilecek. Sonra bu metinlerde anakronik unsurlar var mı yok mu? Yani daha sonraki raviler tarafından metne eklenmiş bir biçimde unsurlar varsa bunlar temizlenecek. Arada raviden kaynaklanan gramer hataları, kelime seçiminde hatalar, yanlış okuma hataları olabilir. Bunları aynı konudaki farklı rivayetleri birbirleriyle çapraz kontrol yaparak tespit etmek pekala mümkündür. Veya bir kelime mi düşmüş? Mesela düşen bir kelime varsa onu diğer e, rivayetler aracılığıyla e, düzeltebiliyoruz. Ve buradan bir metin inşa edilmesi gerekir. Son dönemde, son e, yüzyılda ve özellikle son onlu yıllarda ülkemizde de, İslam dünyasında da, Batı'da da bu şekilde bir rivayet inceleneceği zaman onun bütün rivayetleri bir araya getirerek bunlardan tek e, birleşik bir metin ortaya koyma yöntemi yaygın olarak uygulanmaktadır. Bu e, metnin e, olabildiğince e, amaç Hazreti Peygamber'in ağzından çıkmış olana en yakın olduğunu tahmin ettiğimiz bir metin ortaya koymaktır. Çünkü Aynı konuda mesela diyelim Cibril hadisleri, aynı hadisin bir versiyonunda kadere iman da imanın bir parçası olarak zikredilirken bir başka rivayette zikredilmemektedir. Şimdi burada problem çok ciddidir. Biz ona göre metin tenkidi yapılacaktır. Kadere imanı koyduğunuz zaman başka bir sonuç çıkar. Kadere imanı kaldırdığınız zaman başka bir sonuç çıkar. Veyahut da veda hutbeleriyle ilgili örneklerde de kendisinden sonra Müslümanların yoldan yanlış yola gitmemesi için miras bıraktığı şeyin ne olduğu konusunda Allah'ın kitabı da var, Allah'ın kitabı ve sünnet var, Allah'ın kitabı Ehl-i Beyt var. Dolayısıyla burada metin son derece önemli. E, metnin inşasına göre e, e, metnin inşasına göre e, metin tenkidi e, sağlıklı veya başarılı veya başarısız olacaktır. E, burada e, tabiatıyla e, ben kişisel olarak e, metin tenkidi ile metin tetkiki lafızlarını ayırarak ikisini ayırt etmeye çalışıyorum. Metin tetkiki, tekrar vurgulayalım, Hazreti Peygamber'in ağzından çıkmış olana en yakın metni inşa etmek için bir konudaki bir hadisin bütün versiyonlarını, metinlerini bir araya getirerek oradan birleşik tek bir metin inşa etme çabasıdır. Bunun örnekleri de Taberi'nin Tehzibül Asar'ında vardır. Mesela örnek verelim fikir edinmek için tahiyyat duaları veya başka bir takım dualar var. Taberi diyor ki, işte biliyorsunuz farklı tahiyyat rivayetleri var. E, bu rivayetleri bir araya getirerek sonuçta bu diyor duadır. Birbirle, her birindeki farklı unsurları bir araya getirerek buradan tek bir metin de inşa edebiliriz diyor. Dolayısıyla dediğim gibi metin tenkidi ile ilgili yapılmış çalışmalar da var. Veda hutbeleri ile ilgili olarak Ankara İlahiyat Fakültesi'nde yapılan tezler de var. Keza farklı Batı dillerinde yapılmış çalışmalar var. Arapçada bildiğim kadarıyla ne kadar var emin değilim. Yani bu konuda ülkemiz ve Batı dünyası daha önde görünüyor. Özellikle metin inşası, metin e, tetkiki bakımından. Dolayısıyla metin tetkikinde e, şöyle bir ayrım yapabiliriz. Belki daha e, konuyu netleştirmek bakımından e, metin tenkidi için Arapça nakdül mutun, nakdül metin veya nakdül mutun tabiri kullanabiliriz. Bunun Batı dillerindeki